Evet, herkese merhabalar diyelim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda sizinle ne yapıyoruz? Bu videoda G T A beşte Türk tankı, şu soldaki, e, bu da Amerikan tankı. Bu nereden çıktı diye soracak olursanız, Amerika geçen gün e, ileri teknoloji bir şey yaptığını duyurdu ve aynı buna benziyor. Ben de böyle bir e, video çekeyim dedim. E, şimdi hedefimiz şurada gördüğünüz elli Zentorno var. elli Zentorno'yu bir Türk tankı bir de Amerikan tankı vuracak. Bakalım nasıl bir görüntü ortaya çıkacak. Hemen aşağıdan abone olup videoyu beğenirseniz çok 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 güzel olur. Diyelim Amerikan tankıyla başlayalım. Sıkıyorum hazırsanız. Şöyle. Abi bakın bunun ucunda elektrikli bir şeyler var. Şöyle bak. Direkt bu değişik bir şey. Şimdi hazırsanız başlıyorum. Hemen aşağıdan abone olup videoyu beğeni, ben de bekliyorum. Hemen. Evet. Ee, şimdi atalım. üç, iki, bir. Oha. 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 Bir tane daha atalım. İyice iyice tutuyorum şu anda. İyice tutuyorum. İyice tutuyorum. Of be. Ulan felaket bir şeydi. Şimdi şöyle bir bakalım. Patlamayan var mı abi? Bu patlamamış mı? Bir dakika. Patlamamış. Patlamayanlar da var. Tamam, biz nereye kurmuştuk? Şuraya. Ben yine e, şurayı biraz temizleyelim. Değişik bir şeyler oluyor ama anlamadım. Ee, süper. Zentorno. Şuraya abi. yüz olacak orası. doksan dokuz. Yaptık abi, görüyorsunuz şöyle. Şimdi Türk tankına binelim. Ee, sonra bir, iki, bir ya da iki tane daha testimiz daha olacak. Abi yapıştırıyorum bunu da. Bunda direkt, bu direkt topu yapıştırıyor abi. Bunun iyi özelliklerinden biri bunun ucu daha çok havaya kalkıyor. Bunun da öyle bir şey yok. Yüklüyorum bakın. Bunda basılı tutacağım. Bu direkt atıyor, bekletmiyor. Direkt. Ne düştü lan? Yapıştırıyorum. üç, iki, bir. Oha oha. Yuh, yuh, yuh. Bir tane daha. Bir tane daha.
Felaket bir şeydi abi. Bakalım hemen. Şöyle. Şuraya bir dakika, patlamayan mı var? Değil mi? Bak şu patlamamış. Çoğu patlamamış lan neredeyse. Neyse şimdi diğer testimize geçelim. Onu da şöyle hemen bir dakika, onda bir şeye bakmam lazım. Hemen e, şöyle. Evet. Şimdi e, polis testi yapacağız. Bakalım hangisi daha fazla ne kadar dayanacak. İlkten yine Amerikan tankıyla başlayalım. E, binelim be. Yapıştır abi. Ver üç yıldızı ver. Ver abi. Tamam olmadı. Neyse biz birazdan üç yıldızı alacağız zaten. Biriktiriyorum yine. Dolduruyorum dolduruyorum. O neydi? Şu güzelim arabayı da patlatalım. Of, bu video, bu video bayağı sesli bir video olacak. Sesimi birazcık yükseltiyorum. Sesim gelmeyebilir. Bir dakika, biz buradan nasıl çıkacağız? Ha tamam, çıkış şuradan da, evet hatırladım şimdi. Şimdi abi gel gel gel. Yapıştır. Tankla bize hiçbir şey yapamazsın. Yüklüyorum, yüklüyorum, yüklüyorum. Bak bunun ucu abi havaya kalkmıyor ya. Bekletiyorum hala. Sana kısmet. Of. Ulan kül bile kalmadı be. Of be. Yapıştır. Ya bak bak bak. Aslında burada tank iyi değil biliyor musunuz yani böyle bir polisten kaçma mantığında falan. En iyisi şu zırhlı arabalar oluyor ya abi. Bir tane gördüm. Böyle tır koskocaman. Onu da gösteririm hatta bulabilirsem. Koskocaman bir tır abi. Böyle mavi bir alev saçıyor. Mermi de atmıyor. O artık Nirvana olmuş yani. Bomba falan da atmıyor. Direkt mavi alev dokunduğu yerde mesela şu kadar bir bölgeyi bir anda yakıyor. Direkt. Her birinde beş dakika yapacağız. Yaklaşık dört dördüncü dakikada buna başlamıştık. Tam dakikaya bakmadım ama ee, dokuzuncu dakikada falan bunu bırakıp Türk tankına geçeceğiz. Ee, direkt. Bakalım ne kadar dayanacak. Ben ikisinin de dayanacağına inanıyorum ama hangisi daha fazla zarar verecek zaten siz de biliyorsunuz. Ee, Şöyle yapıştır. Ya şimdilik şu anlık e, Amerikan tankını şu bekleyip bak abi. Şu olayı iyi duruyor bak. Direkt yapıştırıyor yani. Bu olayı iyi duruyor. Ama e, ben açıkçası mesela savaşa girecek olsam bir e, savaşa girecek olsam Türk tankını tercih ederim. Neden? Bu hem küçük duruyor hem de böyle ne bileyim araba gibi ya. Ya mesela şu paletleri olmasa bu niye sağa sola gidiyor ya? Ben düz gidiyor. Neyse mesela şu paletleri olmasa abi normal teker taksalar taksalarmış buna ben araba derdim. Yani öyle bir şey yok. Burada birazcık duralım. Şehirde kargaşa. Sen bitti. Buraya git. Hadi abicim ama Amerika'nın gücü bu mu ya? <laughs> Falan diyormuş. Şimdi ağzıma ediyor. Bak işte sıkmıyor bak şuraya sıkmıyor ya. Sıkmıyor ya. Şu polis vardı. Polis karakolu, polis karakolu. Neredeydi lan? Şurada bir yerlerdeydi. Buraya bir ziyaret edelim. Yapıştır. Bak SWAT, SWAT. Bu var ya. Üf. Bu bizdeki Peugeot gibi bir şey. Ne oluyor lan? Çık geri. Ha önümüz burası. Uf uf uf. Gel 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 arkamdan. Yetişemiyor ki işte bana. Türk tankına geçince göstereceğim size. Zaten şurada kırk saniye falan kaldı. Göstereceğim abi bak. Bunun ucu, onun ucu bayağı havaya kalkıyor ya. Şu anda o kadar iyi ki mesela normal modsuz oynuyor olsanız şunu. Hani polisle uğraşmak gerçekten sizi uğraştırır ama şuna biniyorsun abi, ne patlama var ne bir şey. Adamların tabiri caizse yani ağlatıyorsun ya. Neyse artık bu biraz sıkmaya başladı. Şu köprüyü çıkalım. Ufaktan Türk tankına. Kardeşim bak sık şuraya ya. Tamam. Şöyle vehicle options, vehicle spawn, ee, servis.
Bir dakika. Ha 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 ha. Dediğim tır burada. Videonun sonunda onu da göstereceğim. Ama şimdi planladığımız gibi Türk tankına geçelim. Gördüğünüz gibi böyle bir şey. Bak abi ucuna kadar çok araba çarpıyor. Normalde buraya yetişmez ama bak görüyorsun. Direkt tak. Bak uf, bu daha felaket. Gel. Gel şimdi ne oldu? Sen şimdi bak. Polis karakolu nerede ya? Şu yukarıda bir yerde olabilir. Ee, dokuzda bunu aldık. on dört geçe video yaklaşık ona on beş on altı dakika falan olur. Tahmin ediyorum da. Yapıştır abi. Bir tane daha. Hayır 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 hayır. Kaldık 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 kaldık. Yok baksana abi gelen tutuyor. Oo. Lan. Buna ne oluyor lan? Bir dakika, bu şu anda mermi yüklüyor. Mermi yüklüyor. Tövbe estağfurullah. Lan ne oluyor lan? Lan ben tövbe estağfurullah. Tırsmaya başladım. Oha. Oha. Şu an lan. Lan ne oluyor? Nerede? Gördünüz mü? Kimse yok oyunda, arkadaşım falan da yok. Zaten bu menüyü indirdikten sonra online'a da giremiyorum. Yani şu oyunda şu anda tek ben varım. Yuh. Bakacağım. Ama abi ilk başta yani gerçekten tırstım. Bak or orada hala. Tövbe estağfurullah. Gerçekten şu anda kurgu falan diyeceksiniz de ben öyle bilgisayardan çok anlayan biri de değilim. Bir şey deneyeceğim. Bir dakika. Painkiller. Gerçekten benim yani kontrolümde olan bir şey değil. Bir binelim bakalım araç gidiyor. Bak sıkıyor. Kim var lan burada? Allah cezanı versin be. Puh Allah sen. Lan ben de diyorum kim binmiş. Gel sen şimdi sen şimdi Çakala bak ya. Benim tankıma binmiş, görüyor musunuz? Gereksiz, gereksiz heyecan yaptık ya. Ben de diyorum ulan kim bindi? Ama gerçekten akıllı bir polismiş yani. Yazılım mazılım dedik de bayağı aklı varmış yani. Bildiğin tanka bindi, bizi takip etti ya lan. Ama abi ben gerçekten tırstım ya. Yani bir etrafıma baktım. Gerçekten bir etrafıma baktım. Acayip tırstım. Bir gitmemeyi de düşündüm zaten buraya geldiğimde. Gitmeyeyim lan hani falan dedim. Ama geri zekalı bir tane polis. Salak.
What the fuck is wrong with you?
Abi şöyle buraya girmeyek ya. Ters şeritte geçelim. Gerçekten çok şok oldum ya. Ya nasıl nasıl olur yani? Bayağı nasıl olur ya? Ya oyunda benden başka kimse yok. Ve hani oyundan birinin de yani alıp hani bu olan olayın da gerçekleşeceği aklıma gelmedi. Hani bir oyundaki polisin girip kullanabileceği. Gerçekten takip eden var mı daha? Yok. Abi binebilirler. Ben abi binebilirler. Oo, oo, burası resmen. Burası resmen. on dokuz dokuz oldu. Abi şöyle şimdi biraz işık artık be ha. Sonunda. Abi şimdi o dediğim e, aracı bir alacağım. Tabi oysa o gördüğüm. Service.
There's no way out! Reloading here! You're screwed! Jesus fucking Christ!
Buydu. Aynen bu abi. Şuna bir baksanıza bak. Bak pardon mavi demişim, yeşil. Direkt yakıyor abi oyunu. Atladı bak. Bak yine biri tanka almış bak. Bak sıkıyor bak. Bak sıkıyor, bilmeden sıkıyor bak. Ya burada bir şey vardı ya. Onu arıyorum şu anda böyle.
Neyse bulamadım herhalde. Gel şimdi gel. O sıkan kim? Sıkan kim? Gel gel. Öyle etrafa çatır çatır sıkma ya. Yok, namlunun ağzına veririm. Adam ol. Bak direkt namlu ağzına gidip şey yapıyorum. Kaç bir dakikamız var. Çık şuradan ya. Sıkıyor mu hala? Hala. Gel aslan. Gel. Gel yiğidim. Gel. Gel. Ya sen anlaşılan olay istiyorsun sen bana. Bak ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Çık şuradan Michael. Michael şuradan çık. Ben sana ama bak sabahtan beri bize füze atıyorsun. Yaptığın ayıp bir şey. Yaptığın çok ayıp bir şey. Neredesin? Buradasın. Sabahtan beri sen füze atıyorsun. Ayıp denen bir şey var ya. Allah Allah. Abicim şimdi Vehicle Spawn. Batmobile, Batmobile, Batmobile. Evet arkadaşlar, ufaktan bir videonun daha sonuna gelelim. Daha fazla bu tarz içerikler istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Diyelim e, G T A beşte hangi tarz videoları çekmemi istiyorsanız bana yazabilirsiniz. Şöyle Batmobile ile A B gidelim. Evet, dediğim gibi videonun sonuna geldik. Yorum atmayı, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.